Sorbul nokta com finalde Halil ile birlikteyiz. Halil, güzel bir galibiyet geldi. Emin adımlar ilerlediniz ve amacınıza ulaştınız. Finaldesiniz artık. Pazar günü bekliyorsunuz.
Evet.
Maç hakkında düşünceler nedir?
Ee, bu maçın zor olacağını biliyorduk. Arkadaşlar hepsi on yedi on sekiz yaşında genç çocuklar, hepsi kondisyonu yerinde. Çok koşuyorlar. Ee, bizim yaş ortalamamız tabii ki daha yukarıda. Elimizden gelen mücadeleyi yaptık biz. Ayağa top oynadık. Ee, artık büyük ihtimal e, Sofra Ketçap Gençlik otuz beş e, galibini e, nasipse Bornova'da bekliyoruz. Final çok güzel olacak diye bekliyoruz biz. E, başlangıç ve bitiş sezonundan beri zaten inanıyorduk bir yere geleceğimize ve e, istediğimiz yere geldik. Finalde zaten bu sene bizim hedefimiz. Seneye de altında e, final oynamak istiyoruz. İnşallah her şey daha güzel olacak. Çok teşekkür ederim Rakipbul ailesine.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Başkanın primleri yaradığı gibi görünüyor. <laughs> Başkan primleri daha da arttıracak mı acaba?
Başkanım geçen maç e, prim sözü vermişti. E, soyunma odasına zarfla primlerimizi dağıttı. E, bu maçın primini de açıkladı. Onları da final maçında Bornova'da dağıtacak. Final maçının primini de açıkladı.
Finali, ee,
E, ondan sonra da e, bir sürpriz varmış. Onu da bekliyoruz. E, elinden gelen her şeyi yapıyor başkanımız. E, biz de elimizden geleni yapıyoruz. Her şey daha güzel olacak.
biz de size final yolunda başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Her şey gönlünüzce olsun.
Sağ olasın.
İyi akşamlar.
Sağ olun.
Sağ olun.